Selam millet. Bu üçüncü boss'tayız. Fraenir of Jormag. Gene bir pylonumuz var. Bu pylon'dan toplayıp stack'imizi kasıyoruz. Bu boss Icebrood Construction'ın yandan yemişi. Ona dönüşüyor zaten bir süre sonra. Öncelikle başlıyor. %75'e kadar bir oraya uçuyor, bir ortaya geliyor, Shockwave yaratıyor. Bir buraya uçuyor, bir buraya geliyor, Shockwave yaratıyor. Zıp zıp bir arkadaş. %75'e kadar indirdikten sonra ilk en başlangıçtaki ilk videoda çektiğim Icebrood Construction'a dönüşüyor kendisi. %20 bunu kesiyoruz. Onu kestikten sonra Fraenir of Jormag %25 canla geri geliyor ve aynı zamazingoları yapmaya devam ediyor. Onları yaptıktan sonra kesiyoruz. Bu şekilde. Etrafta add-on medon çıkarıyor ufak ufak. Onların çok bir önemi yok. Buradan oylamayı verip yavaştan başlatalım. Burada bir tane stability işinizi iyi görür. O yüzden ben alacağım. Çünkü takım almayacaktır büyük ihtimalle. Stability veren bir şey skill alırsanız bir tane işinize yarayacaktır takım için. Shockwave'leri bilmemleri CC'leri yememeleri açısından. Hemen let's go başlayalım. Bunları beklersek çünkü çok bekleriz daha. Casual'larla raid yapılmaz. Bu şekilde etrafa shockwave attı. Bakın şimdi zıplıyor. Buna gitmiyoruz. Ortaya gelecek çünkü tekrar. Zaten hani boss'un içinde durduğunuz zaman hiçbirisini yemeyeceksiniz. Bakın şimdi shockwave attı. Benim Aegis'ime denk geldi ama ben zaten şey vermiştim. Bir şey olmadı. Bu şekilde önüne koni atakları falan yapıyor. Ama bunu yine tolere edebilir şeyiniz, healer'ınız. Dediğim gibi çok takmanıza gerek yok. %75'e kadar bu şekilde boss'un hitbox'unun içinde durarak normal goleme vurur gibi vuracaksınız. Gene bu tarafa uçtu. Gene gelecek. Evet. Şimdi Icebrood Construction'a dönüştü. Bu sefer hitbox'un içine giremiyoruz. Bug mıdır, bilerek mi yapılmıştır bilmiyorum. Hitbox'un içine giremiyoruz bu sefer. Şuradaki ufak icicle'lara basmamanız lazım sadece. O kadar. CC skill'i geldikçe CC'ye basıyoruz. Gene ufak şeylere çok basmadan, şöyle ufak ufak ayak adımları yaparak healer'ımıza çok yük olmadan bu şeyde kesiyoruz. İlk boss'ta yaptığının aynısını yapıyor. Her strike'da bir tane şey almanızı öneriyorum. Heal Scourge. Çünkü rahatlıkla taşıyor bütün fight'ı overheal yaparak. Şimdi sağdan vurduğu için bu tarafa geçiyorum. Sola ki yemeyeyim. Yerdeki kırmızılara dikkat ediyorum gene. Etmesem de olur. Ama siz edin. Raid'e alışkanlık yapmak için. Mesela bir tanesi demin düştü yanlış görmediysem. Çünkü her birden fazla verdiği zaman bir tanesi dert değil ama 5 tanesinin üzerine durursanız düşersiniz. Şimdi add-on'lar geldi. Bu add-on'ları çok sallamaya gerek yok. Sadece şu şekilde Birbirinizden uzak durmanız yeterli. Sürekli skill spamlayabilirsiniz Ice Brood'u hızlı kesmek için. Çünkü maksimum oldunuz ve bunları kestikçe size şey gelecek. Bu yenilenecek bu Special Action Key'iniz. Bu arada bana da bir achievement geldi ama <laughs> ne olduğunu anlamadım. Şimdi tekrar bakın 125 candan geldi. Bu şekilde Special Action Key geldikçe mesela şuna bir tane şöyle taglayayım. Buna vurmaya devam edeyim. Bu şekilde şeyin içinde durursanız da ice oluyorsunuz. Görmüş oldunuz. Ama gene bir anlamı yok dediğim gibi. Şimdi 40 saniye var. 40 saniye içinde eğer kesebilirsek gold reward alacağız. Birazcık DPS check bir boss'u yani maksimum gold almak açısından. Onun dışında çok bir esprisi yok Fraenir of Jormag'in de. Bu şekilde DPS'imizi veriyoruz. Bu da böyle. Bir sonraki boss'umuz da işler zorlaşmaya başlıyor. Artık en zor iki boss'a geçiyoruz. Bunlar hiçbir şey değildi. Bir sonraki tahmin edin. Gene ben 5 dakika sonra <laughs> çekeceğim. Siz de ben yüklediğimde göreceksiniz. <laughs> Whisper of Jormag'de artık işlerin raid kıvamına geldiği boss'ta görüşelim. Hoşçakalın.